Bir pazar gününden herkese merhaba. Şile tarafına, Şile tarafı değil, Şile'nin merkezine gidiyorum şu anda. Arkadaşlar oradaymış. Ben de evden çıkamadım. Biraz geç kaldım. Onlarla buluşacağız. Oturup biraz sohbet edeceğiz. Saat 3.30 falan geçiyor gerçi de. Geç çıkabildim. Erken kaçma şansım olmadı. Pazar hali malum biliyorsunuz. Çıktık dışarıya da epey de bir rüzgar varmış. Biraz hızlı tempolu gitmem gerekiyor. Ufak ufak CRF ile ne kadar gazlanır o kadar gitmeye çalışacağım. Maksat kafa dağıtmak. O köy yollarından falan gitmiş bizimkiler. Ben de dönüşte onlara eşlik edeceğim. Belki Ömerli'ye gideriz. Orada bir semaver çay falan yaptırırsak. Bilmiyorum onların yorgunluk durumlarını. Ona göre hareket edeceğiz. Bizim için de değişik bir rota olmuş olacak. Hani hiç hafta sonu tercih ettiğim bir güzergah değildi bu. Şimdi o tarafa doğru gidiyorum. Hadi şimdiden başlayalım. Yüksek hızlardayken de konuşmanın nasıl geldiğini merak ediyorum. Ekibe bakın. Karşı taraf motosiklet kaynıyor bu arada. ADV'ler, MADV'ler, Ducati'ler, BMW'ler, KTM'ler. Epey bir kalabalık açıkçası. Biz de kazasız belasız inşallah. Biraz yetişeceğim diye gazlayıp duruyorum. Hani biraz hızlı gideyim diye de bu adam inşallah çıkmaz. Burada bir grup var motosikletliler. Yolun ortasında inekler. İnşallah bir şey yoktur. Yani saat 3.30, 4'e geliyor ama insanlar demek ki gezmek için saat, mekan vesaire kavramı yok. Buradan Hacılı'ya gidiyorduk. Ömerli'yi geçtikten sonra rampaya iniyorsunuz, sağdan kaçıyorsunuz. Tabi tabelaları unutuyorum. Hangi sapakta nereden diye gördükçe aklıma geliyor. Buradan kaçıyorduk. Hatta bu sapağı bir kere kaçırıp Şile tarafından dönmüştük. Sağlık olsun. Motosiklet torklu.
Motosiklet torklu. Bu torkunu da zaten rampa falan tırmanırken kullansın diye yapmışlar. 6 ileri bir manuel şanzımana sahip. Yani görüyorsunuz 5. vitesteyim. Tam gazla gidiyor şu anda. Ama bir beklenti falan içerisine girmeyin. Yani motor sesi çok güzel olabilir. Şile'den, Ağva'dan dönenleri görüyorsunuz bu arada. Yani rampayı 100'le çıktı. Tek başımayım. Rüzgar var. Ben birazcık daha hafif olsam 105 görür falan vesaire. Hani bunu alıp da performans bekleyen falan olursa yani yapabilecekler ancak bu kadar. Hafif yokuş aşağı meyilli yolda 130-140 görebilirsiniz. Onda da zaten şöyle başlıyor sizi savurmaya. Virajlara dikkat ediyoruz. Bilmediğimiz yerlerde alışmadan gazlama yapmayın. Çok sizi yanılgıya düşürebilir. Bu deri montun üzerine de eldivenin biraz büyük olması. Uzun eldivenler var ya, onlardan lazım. Çünkü ben şu anda bunun içtiği yok. Havada çok sıcak değil. Rüzgarı içeride hissediyorum şu anda. Birazcık da lastikleri değiştirdiğim için biraz güven var. Eski lastiklerde viraja bu kadar rahat, emin olarak girmiyordum. Ama epey bir gezmişim onunla da. Bayağı bir kilometre yapmışım. Alındığından beri yani üzerinde 14.000 kilometredeyken bu aracı almıştık. 35.000 kilometre yol almış şimdiye kadar. İlk defa ben değiştirdim. 14 olsa 30'a 16.000, yaklaşık 20.000 kilometre gezmişim. Onun öncesinde bilmiyorum bu arada o lastik ne zaman değişti, ne zaman değişimi yapıldı falan hiçbir bilgim yok. Sormadım da zaten. Dönüş yolunda herkes. Sen gitmeyeceksen abi ben şöyle kırayım. Muallaklı muallaklı gidip duruyor yanımdaki araba. Kadınmış. Bak viraja girişe bakın. Dört tekeri şeritte bile tutamıyor bizim vatandaşımız maalesef.
Burada da bayağı piknik alanı falan var. Ne kadar çok insan kalabalığımız var. Biliyorsunuz lastiklerin yapısı tırtıklı. Ondan dolayı da bir asfalt lastiği gibi davranmam pek mümkün değil. Ya bunun zaten ne hızı yetişiyor ya da ne de hani viraj için lastiklerim uygun. Hani kanaatinde gidiyoruz derler ya. Çok fazla heyecan yarattırmıyor bize. Ama NC varken deli divane gibi gidebiliyordum. Ona güvenebiliyorum çünkü bayağı bayağı asılabiliyorsunuz. Yani 120 ile giderken acaba rüzgar sesi nasıl diye düşünüyordum ya. Bu kadar rüzgarda en azından ne yaptığında, nasıl bir ses çıkarttığını da görmüş olacağız bu sayede. Bununla ilave edeceğim CRF Rally ile alakalı ilave olarak, yani siz burada gaza basarken elciklerde, yüksek devirlerde bakın 10.000 deviri gördü. Yok 8-9.000 devirleri gördü. Ufak ufak bir titreşimleri hissediyorsunuz. Hani bunu da dikkate alın. Bir de arka çantanın rüzgarı çarpmasından dolayı biraz dengeyi saptırıyor. Mesela yokuş aşağı 140-150 ile giderken şey yapmaya başlıyor. Böyle ufak ufak gezmeye başlıyor. Bu da çok normal. Ağırlığına göre arkada paraşüt etkisi yapıyor muhtemelen. O da böyle sizin anlamsız sallanmanıza sebep olabiliyor. Merkeze geldik sayılır. Neredeymişiz? Meşrutiyet. Kumbaba, Şile Orman İşletme vesaire falan diyor. Konumlarını buldum şimdi. Bir kenarda durdum navigasyonu falan açayım diye. Şile merkezinin olduğu yola girdik. Navigasyonu da açtım. Eldivenleri de beceremedim. Yolun kenarına çekmek zorunda kaldım maalesef. Yine kaldığımız yerden devam edelim. Bulundukları yere doğru çıkalım.
Hafta sonu olması hasebiyle mi böyle bir yoğunluk var, yoksa rutini mi buranın bu şekilde, onu anlayamadım. Apache her yerde Apache ya. Çıkkıdı çıkkıdı gidiyor sürekli. Acaba evlerine müzik sistemi bağlattırsak arabada dinlerler mi yani? Onun devamı doyar mı acaba? Önümüze bunu da kattık ama. Sen şöyle bir çekil de abi. Sen su taşıyıp duruyorsun. Senin işin uzun. Şirin bir yer ama işte gelin görün yani. Daha mevsim değil. Mayıs'ın başındayız. Hava 18-20 derece ya var ya yok. 20 yoktur yani. Şu kalabalığa bakın. Millet diyor ki Şile'den ev bak, arazi bak, villa bak. Neyine bakayım ben buranın? İstanbul burada. Bunu söyleyenler acaba akşamlar o Şile yolunun şeyini biliyorlar mı acaba gerçekten? Kalabalığını biliyorlar mı ki? Böyle söylüyorlar. Sol. Günaydın. Navigasyon daha döneceğim yeri döndükten <laughs> sonra söylüyor. Burası daha rüzgarlı ya. Yani mekanı güzel yapmışlar da. Biliyorsunuz Türkiye'deki altyapının eksikliği neydi bizde? Önce evler yapılır, evler biter. Bittikten sonra lan derler buraya bir cadde madde mi yapsak acaba? Sonra istimlaka gider iş. Şile Kalesi bu. Oraya restoran mı yapmış adamlar ya? Burada bir şey mi var ki? Niye millet buradan gidiyor? Ben de senin peşine takıldım şimdi. İyi mi ettik sence? <laughs> Sen gelene kadar biz oradan geçeriz. Evet. Buradan diyor ki yarışmacımız böyle kaleye kadar git diyor.
Ne yazıyor orada ya? Ha, atam izinde <laughs> yazıyormuş. Uzak ya, okuyamadım ne dediğini. Orada restoran falan yok herhalde. Zaten nasıl olacak? Belki bizim Türkler bir yol bulmuştur. Ama çıkmaya yer de yok. Kale yapılmış güzel. Gelenler görsün diye. Restoranlar burada. Balık tutmaya da gelinebilir. Şurada çoluk çocuk için yerler falan yapmışlar. Güzel. Ama dediğim gibi bütün insanların galabalığı burada. Yani benim hiç sevmediğim şey. Balık satış üniteleri. Şile Belediyesi'nin. Millet demek ki burada yemeğini yiyor. Muhtemelen. Akillice. Bunlar da oradan sırayı bekliyorlar. Evet. Birileri kalktığı zaman bunlar geliyor buraya. Bu ne? Büyükşehir Belediyesi'nin tuvaleti. Bu da personeli mi? Abi otomatik sistem yapsana ya. Adam başına personel bekliyor. Allah Allah. Ne alaka? Bizim şeydeki gibi olması lazım. Upra tane 90, Evrek tane 75 TL arkadaşlar. Yazın bunu. Upra yemek isteyen varsa. Yerel halk için diyeceğim. Yok, otopark için yapılmış. Bunlar da satış falan yapıyorlar muhtemelen burada. O da oraya girecek. Vazgeçti gibi duruyor. Sonuna kadar geldik herhalde.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Kim ki o? Epey kalabalıklarmış ya. Motosiklet harici bir araç, bir tane de ATV vardı. ATV'deki arkadaş burada zaten Şile'de oturuyor. İsmini çıkaramadım şimdi. Ama sohbetimiz falan var. O şimdi çıktı. Zaten evi buradaydı. Eve geçeyim dedi. Bir yemek yiyeceğiz. Çayı da Ömerli'de falan içeriz muhtemelen. Furkan'da Kymco var. Downtown 250. Gayet konforlu bir motosiklet. Bunu da inşallah test videosu falan gelecek. Biraz kullanmam lazım. Bizim tayfa bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. motosikletim ben. En arkadayım şu anda.
PCX, PCX 3 tane 50 cc sanıyorum. Faruk motosikleti Forza, Furkan'da Kymco, ben de CRF. Balık barınağı. Kaç basıyor abi? 500. <laughs> Lupo. İSKİ ve Türk Telekom binası bu tarafta. Sahil güzel de serin. Sadece serin yani. Nereye gittiler? Aşağıya. Ne oldu ya, anlamadım ki ben. Yemekçi mi burada? Çözemedim. Neresi?
Büyük motorun derdi abi, değil mi? Öyle diyelim.
<laughs> Şimdi Şile'den çıktık. Ömerli tarafında çay içmeye gidiyoruz. Tam çıkarken yanımdaki arkadaşı da araba geri geri geliyordu. Az daha eziyordu bacağını. Araç sürücüleri hakikaten görmüyorlar mı? Etrafına mı bakmıyor? Alkol mü kullanıyorlar anlayamıyorum. Bağırıyor, çağırıyor, hala motorla geri geri gelmeye çalışıyor. İyi ki de gelmişim diyorum şu anda. Güneş kendini gösteriyor fakat bir gölgeye düşerse buz gibi olur gibi duruyor bu hava. Ekip gayet güzel ya. Kalabalığız. Epey bir motor var. Scooterlar vesaireler.
Pizza yiyelim dediler de pizzayı da ben sevmiyorum. Oturdum şimdi düşündüm düşündüm. Gittiğim yerde yemek çeşidi bir sürü şey var. Burada da çevirmeye hazırlanıyor polis galiba. Şu şeyi de kapatalım. Burada kontrollü çıkmak lazım. Ayna da hızdan dolayı mı kapanıyor herhalde ya? Uf. Güneş de bize doğru vuruyor ki. Vizör ne biçim leş gibi olmuş. Arkamızda bir tane motor var ama bizden mi acaba o ya? Kalabalığın dezavantajları işte. Hani birinin yakıtı biter. Biri der bir mola verelim şurada durayım. Biri der ki tuvalete gitmem gerekiyor. Biri der ki dur kenara çekin bir telefon konuşması <laughs> yapmam lazım. Hani buna razıysanız çekilir. Razı değilseniz çok kalabalıkta gitmek akıllıca değil. Hani ne kadar da deseniz ki kardeşim bak 4 tane mola vereceğiz. İşte birer saat arayla diyelim atıyorum. Orada plan çok sürekli değişebiliyor. O altı üstü olabilir yani. Bir yandan da kayda bakıyorum çekiyor mu çekmiyor mu diye. Bize yeşil yanıyor. Bizim tayfa bunlar.
Forza ile Kymco kapışıyor orada bak. Gazlıyorlar herhalde. Bayağı arayı açtılar. Devam edeceğiz tekrar. Daha ileride orası.
Abi adamlar içimizden bir geçti az önce ışıklardan sonra.
Yani siz de boşuna kapışıyorlar yani.
Döndüm böyle yaptım abi kapışalım dedim. Olur dedi. Ben bastım hemen frene bastım. Furkan'la kalktık gördün mü? İçinden geçti.
Olsun o kadar. O yeni kullanıyor herhalde değil mi?
Hangisi?
Arkadaş.
Hepimiz aynı başladık.
500.
Ahmet mi sigara?
Geldi bir tane. Nardo değil mi?
O Muhammed.
Arkadaki de geldi. Geç abi. Tamam.
Furkan'la motosikleti kamçılıyordu ama yakalayamadım videosunu. Görüntüyü yakalayamadık ya. Varacağımız yere 12 dakika diyor. Yokuş aşağı geldik ama 50'lik hala yetişemedi. Bu geliyor bak. Bu 50 cc yakalayabiliyor. Ya da bu biraz daha mı güçlü acaba? Aynadan bakıyorum şu anda. Aynada gelen giden yok. Yani hızım da 50 falan. 50 ile gidiyorum ama hala gelen giden yok. Heh, gördüm bir tane bir far. İki tane scooter var. Mı? Bilmiyorum valla. Hangisi hangisinin inanın bilmiyorum. Bu bizden miydi ya? İstediğimiz yere gel. Hakikaten şuradan bir kuryeler için şeyde ana yol üzerinde bir bariyer yapsalarmış ya. Yolun karşısına bir yaya yolu falan yapsalarmış ne iyi olurmuş. Hakikaten sinir bozucuymuş ha. 7 dakika. Hiç bariyerde şey de yok, boşluk da yok. Söyleyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi günler.